Dostlar merhaba. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın tanınmış yazarlarından Tarık Buğra ve kızı Profesör Doktor Ayşe Buğra Kavala'dan kısacık bahsetmek istiyorum. Tarık Buğra özellikle romanlarıyla bilinir. Birçok romanı, hikayesi, tiyatro ve senaryosu olan bin dokuz yüz doksan birde devlet sanatçısı unvanı alan önemli bir edebiyatçımız. Küçük Ağa T R T'de sekiz bölüm olarak yayınlandı ve yönetmenliğini Yücel Çakmaklı yaptı. Kuruluş Osmancık T R T'de on iki bölüm olarak yayınlandı ve yönetmenliğini gene Yücel Çakmaklı yaptı. Yücel Çakmaklı iki bin dokuz yılında vefat etti. Rahmet olsun. Çalıştığım, sohbet ettiğim, sevdiğim mütevazı bir insandı. Osman Kavala'nın eşi, ekonomi profesörü Ayşe Buğra Kavala'yı Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan olaylardan muhakkak hatırlarsınız. Siyasal İslamcıların yere göğe sığdıramadığı rahmetli Tarık Buğra'nın damadı Osman Kavala'ya Gezi Parkı davasında Yargıtay ağırlaştırılmış müebbet verdi. Can Atalay, Tayfun Kahraman, Mine Özerden ve Çiğdem Mater Utku'ya verilen on sekiz yıl hapis cezalarını da onadı. Bir an önce ülkenin normalleşmesi gerekiyor. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye nasihati iddiasıyla paylaşılan metin, Tarık Buğra'nın Osmancık romanından bir alıntıdır. Ey oğul, sabretmesini bil, vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Umarım devleti yönetenler Tarık Buğra'nın bu nasihatine kulak verirler. Dostlar, mücadeleye devam, mücadeleden geri durmak yok. Bu mücadelenin kazananı mücadeleden asla geri durmayanlar olacaktır. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.